Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda pitch curve ayarlarından bahsedeceğiz. Hemen bundan sonraki diğer videomuzda da throttle yani gaz, throttle curve, gaz eğrilerinden bahsedeceğiz. Gerek pitch curve gerekse yani açı eğrisi, gerekse throttle curve yani gaz eğrilerinden bahsetmeden önce arkadaşlar temel bir iki hususu ilk önce sizlerle paylaşalım. Ondan sonra bu açıların nasıl ayarlandığını sizlere aktarmaya çalışacağız. Şimdi <clears throat> daha önceden hatırlarsanız Terex 450 manuelimizi ele almış idik pitch açılarını ayarlar iken ve orada da bu manuelin ilgili sayfasında General Flight yani genel uçuş modu, Idle Up 1, Sport Mode, Sport Flight, Idle Up 2, 3D Flight şeklinde 3 tane grafik karşımıza çıkmış idi. Şimdi tüm dünyada arkadaşlar genel olarak 3 çeşit uçuş modu vardır.